Çok slow bir müzik oldu bu. Yapamıyorum. Ben bu hareketleri bu müzikle yapamıyorum Erdem.
O zaman yükseliyorum.
Çünkü evet. Dans ederek açılışı gerçekleştirdim. Çünkü bugün K-pop'tan bahsedeceğiz. 28 Temmuz'da Disney Plus'ta TXT K-pop müzik grubunun belgeseli girecek. Tomorrow X Together Our Lost Summer belgeseli. Nedir bu belgesel? TXT K-pop müzik grubunun turnesini anlatan kamera arkalarından oluşan gerçek zamanlı bir hikayeyle karşı karşıya kalacağız. Hayranları çok fazla dünyada 20 milyona yakın hayran kitlesi var. Zaten K-pop dediğimiz zaman dünya genelinde düşünebiliyor musunuz? Sadece geçen sene 7 milyara yakın paylaşım yapılmış K-pop hakkında. İşte bugün biz de K-pop'u, Güney Kore'yi masaya yatıracağız. Malzemelerimizde neler var? Güney Kore dediğimizde ilk aklımıza gelen kendi şekerleri oluyor. Kız kendi, şeker kız kendi. Böyle bir konsept yaptım size sevgili izleyiciler.
Ya.
Minnoşlukta bugün had safhadayız. Evet.
Kendi kendine program yapıyorsun.
Bak kendi kendime program yapıyorum, doğru söyledin. Şeker Kız Kendi de biliyorsunuz ki çocukluğumuzun en sevilen çizgi filmlerinden biriydi. Bakalım başka çantamızda neler var? Evet, bir K-pop kalemimiz yine minnoşlukla bugün sınır tanımıyoruz. K-pop tavşanıyla karşınızda olacağım bugün. K-pop gruplarının vazgeçilmez boncukları. Bugün sizlere şekerli mekerli boncuklu moncuklu bir açılışla merhaba demek istedim. K-pop kültürü, diziler, müzikler, hatta Oscar'lı filmler de Güney Kore imzası taşıyarak son yıllarda hayatımıza hızlı bir şekilde girdi. Nedir bu K-pop kültürü? Sen biliyor musun Erdem?
Bazen Twitter'da TT oluyorlar, görüyorum.
Hı hı. Evet.
Neymiş bu vesaire.
Evet, Twitter'da TT oluyorlar çünkü dedim ya 7 milyara yakın, ya 6 küsür milyar sayıda paylaşımla rekor kıran bir, ne diyelim, fenomen diyebiliriz aslında. Kore 1945'te ayrıldıktan sonra Kuzey ve Güney olmak üzere Kuzey Kore daha katı, daha geleneksel ve tutucu bir formla hayatına devam ederken Kore Halk Cumhuriyeti olarak, Güney Kore'de Kore Cumhuriyeti olarak daha batıya yönelik hayatına devam ediyor. Güney Kore biz de varız, Amerika'dan bizim neyimiz eksik tavrıyla hızlı bir şekilde popüler kültürünü geliştirdi batılılaşma tarafında. Tüm dünyaya adını duyurmak için başarılı oldu mu? Oldu. İşte görüyorsunuz ki şekerinden boncuğuna, tokasından tişörtlerine kadar biz de Türkiye'den K-pop kültürünü sizlere gösterebiliyoruz. Demek ki buralara kadar uzanmış. Türkiye'de Kore kültürü ilk kendini ne zaman gösterdi diye soracak olursanız Türk dizilerinin perde arkasına baktığınızda senaryoların aslında Kore senaryoları olduğunu, yani daha doğrusu birçok Türk dizisi aslına bakarsanız Kore senaryolarından alıntı olarak karşımıza geldi ve biz onları çok sevdik. TRT'de yıllar önce Kore dizisi zaten kendini göstermişti ve akabinde de bu senaryolar çok tutuyor diyerek dizileri Kore'den Uyarladılar. Kore bununla yetindi mi? Hayır, yetinmedi. Seo Taiji Boys isminde 1992 yılında ilk K-pop müzik grubu kuruldu. Ve bir baktılar ki bu grup hep birinci sırada, listeleri alt üst ediyor. Kliplerinde ne gösterse insanlar o gösterilen şeyleri konuşuyorlar, gündeme oturuyor. Neyi kullansalar o ürünler satıyor ve dediler ki biz bunu devam ettirelim. Ve 1992'den itibaren başlayan K-pop kültürü 2012 yılında hepimizin bildiği Gangnam Style'la tüm dünyaya yayıldı. Gangnam Style şarkısıyla tüm zamanların müzik rekorunu kırarak K-pop kültürü dünyaya kendini ispat etmiş oldu.
Ne demek müzik rekoru?
En çok dinlenilen şarkı rekoru ya da müzik listelerinde ilk sırada en fazla sürede kalan şarkı rekorunu kırdı. Sonra K-pop kültürünün tutmasıyla bir pazar oluştu. K-pop şarkıcılarından oluşan gruplar dünyaya seslerini duyurdular ve özellikle ergen dinleyiciler tarafından sahiplenildiler. Çünkü hedef zaten ergen yaştaki çocuklardı. Biliyorsunuz bu stratejik olarak pazarlamanın temelinde yatan bir olgu.
Yani bunları ergenden poplayalım demişler.
Ergenden popladılar, <laughs> evet. Kelime oyunu, bu şekeri sana vereceğim. Yayından sonra bu şeker senin harika esprilerinden dolayı seni ödüllendireceğim. Evet, rica ederim.
Teşekkür ederim.
Nerede kalmıştık? Ergenleri manipüle ederek müthiş paralar kazandılar. Milyar dolarlar bu sektöre aktı. K-pop grubunda bir şarkıcı olmak istiyorsanız öncelikle Koreli olmanız <laughs> gerekiyor diye saçma bir cümle kurmayacağım. Belirli bir yaş aralığında olmanız gerekiyor. Hatta 5-6 yaşında olduğu bile söyleniyor bu çocukların ilk başvuru sırasında ama 7-8 yaş olarak da kurallarda yer alıyor. 7-8 yaşındaki çocuklar belirli şirketlere başvuruyorlar. Güney Kore'de K-pop müzik kültürü 3 ya da 4 şirketin himayesi altında. Bu şirketlerdeki bir takım görevliler diye tırnak içinde söylüyorum, kişiler ya da avcılar da diyebilirsiniz. İyi niyetli söylerseniz de yetenek avcıları diyelim. Bu çocukları seçmelere çağırıyorlar. Ve seçilen çocuklar öncelikle stajyer adı altında kamplara alınıyor. Bu kamplarda eğitimler veriliyor. Dans eğitimleri, şan eğitimleri, duruş eğitimleri, konuşma eğitimleri. Güzel geliyor tabii bunlar kulağınıza. Hani ne güzel eğitim alıyorlar falan. Hayır, aslında öyle değil. Bu çocuklar istismara uğrayarak bu eğitimleri alıyorlar. Yani zorlu çalışma şartları, uzun süren saatlerle dans provaları, belki de baskıyla uyguladıkları şan dersleri vesaire, zorba bir eğitimle çocuklar eğitiliyorlar. Eğitilen çocuklar tekrar seçmelere giriyorlar. Hangimiz stajyer olmaya hak kazandık diye seçmelerde yarışıyorlar. Bu seçmelerde stajyer olarak seçilen çocuklar idol olma yolunda yeni eğitimlere başlıyorlar. Bu arada bu çocuklar eğitime girdikten sonra hiçbir şekilde aileleriyle irtibatta kalamıyorlar. Yani onların yanından alınıyorlar. Kendi belirledikleri evlerde, belki otellerde barınmaya başlıyorlar. Hep birlikte yaşamaya başlıyorlar. Yani aslına bakarsanız illegal tarikatlar vardı ya hani hatırlarsanız, onlar geldi benim aklıma. Çünkü bunlar da bir nevi Kore tarikatı gibi çocukları küçük yaşta alıyorlar. K-pop şarkıcısı olacaksın diye eğitimlere tabi tutuyorlar. Hatta öyle ki kendilerine ait bir özel hayat, bir eğlence ortamı, oyun ortamı yok. Sürekli bir eğitim altındalar ve sanki böyle hani mükemmel ve kusursuz insan yetiştirilme algısıyla yetiştiriliyorlar. Çünkü dışarıdan baktığınızda gerçekten de hepsi estetik, güzellik, duruş, konuşma, şarkı söyleme konularında son derece yetenekli ve kusursuz görünüyorlar. Stajyer çocuklar da tekrar seçmelere katılıyorlar. İdol olmaya hak kazanıyorlar. İdol olduktan sonra da zaten K-pop grupları kuruluyor ve karşımıza çıkıyorlar ve ondan sonra da gelsin konserler, gitsin sahneler falan filan derken hayatları bu kaosun içinde çok eğlenceli, çok ulaşılmazmış gibi görünerek geçiyor.
Bütün bu anlattıklarım bana çok acımasızca geldi. Ve mesela sürekli seçilen seçilen dedin. Peki seçilmeyen ne oluyor?
Evet.
Seçilmeyen de kendi travmasını alıp hayatı boyunca yaşamını o şekilde mi devam ediyor?
Evet. Şimdi seçilmeyen çocuklar tabii ki ayrı bir travmaya bürünüyorlar. Hani bizim pop starları hatırlayın değil mi? Onlar da aslında bir travma yaratmıştı o gençlerde. Bu kültür artık Güney Kore'de bir halk kültürü, toplumsal bir olaya, olguya dönüşmüş durumda. Tabii ki travma sahibi oluyorlar. Hatta çok enteresan, aileden aileye geçiyormuş gibi. Mesela kız kardeşi başka bir grupta, erkek kardeşi filanca grupta. Anne baba ne yapıyor bu arada onu da Allah bilir. Ciddi travmalar söz konusu oluyor ki sadece seçilemeyenler değil, ergenlik çağına ve daha da gençlik çağına doğru uzanan yolculukta bu şiddetli eğitimlere maruz kalan, istismara maruz kalan çocukların birçoğunda zaten psikolojik sorunlar olduğu ortaya çıktı. 2017 yılında K-pop kültürünü takip edenler biliyorlardır. BTS grubunun solistlerinden, şarkıcılarından Kim Jong-un isimli bir genç intihar etti 27 yaşında ve intihar ederken de dedi ki ben artık bu oyunda yokum. Böyle bir mesaj bırakarak intihar etti ve bu intiharın ardından not çok konuşuldu. K-pop grupları mercek altına alındı ve karanlık gerçekler ortaya çıktı. Ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Hala devam eden, çılgınlık derecesinde devam eden bir K-pop akımı var. Ve tabii bu K-pop grupları inanılmaz paralar kazandırıyorlar. Yani akıl sır ermiyor bunlara. Grupların menajerlerine, yapım şirketlerine gidiyor bu paralar. Güney Kore çok enteresan bir yer. Yani %68'in üniversite mezunu olduğu, okuma yazma oranının çok yüksek olduğu bir ülke Güney Kore. Ve gece hayatı şöyle, gece 11.30 civarı tüm mekanlar kapanıyor orada. Fakat inanılmaz derecede alışveriş kültürü olan, alışveriş yapılan bir ülke. Sabah 4'e kadar tüm AVM'ler açık. Tam da bu yüzden gece hayatı ya da müzik için bunlar yapılmıyor. Tamamıyla alışverişe yönelik para kazanmak için, piyasaları hareketlendirmek için, alışveriş firmalarına çok daha fazlasını kazandırmak için K-pop müzik kültürünü ortaya çıkarmışlar. Bunu net söyleyebiliriz.
İşin bir ilginç tarafı da hani bu kadar görsel olarak birbirlerine benzerken hala üretilmeye devam edilmeleri de bir tuhaf değil mi?
Tamam, tam da bu noktaya geldik. Görsel olarak birbirlerine benziyorlar. Zaten biliyorsunuz bize göre Koreliler, Japonlar, Çinliler hep birbirlerine benziyor yüz yapısı itibariyle. Gerçi onlara sorsanız diyorlarmış ki siz asıl birbirinize benziyorsunuz. Neden bu kadar çok birbirlerine benziyorlar? Çünkü ne yazık ki çok küçük yaşta K-pop şarkıcılarına estetik de uygulanıyor. Harika görünmek zorundalar. Küçücük yaşta yapılan estetikle kusursuz güzellikleriyle birbirlerine benzeyen idol gençler oluşturuluyor. K-pop şarkıcılarına baktığımız zaman hepsinde bir cinsiyetsizlik ifadesi var. Özellikle erkeklere baktığınızda ne kız çocuğu diyebiliyorsunuz ne erkek çocuğu. Zaten Güney Kore'de erkeklerin %20'si makyajsız dışarı çıkamıyor. En son yapılan araştırmaya göre %20'siymiş. Belki şu anda çok daha fazla olabilir. Peki bu çocuklar makyaja kaç yaşında başlıyorlar? İmzaladıkları kontratta makyajsız dışarı çıkamıyor bu çocuklar. Özellikle erkek şarkıcılar. Şimdi gelelim kontratlarına. Kontratları da çok ilginç. Köle kontratı olarak da dile getiriyorlar. K-pop'un kendine ait bir dili var yani. Hem buradaki müzisyenlerin, şarkıcıların arasında kullandığı bir dil hem de K-pop hayranlarının kullandığı bir dil. K-pop'la ilgilenmiyorsanız bunlar ne konuşuyor diye aval aval bakarsın. Aslında bunun altında çok enteresan sebepler yatıyor. Şimdi size örnek vereceğim. Hayranlar kendilerine netizen diyorlar. K-pop grubunun en genç üyesine Maknae ismi veriliyor. Şimdi bu terminoloji tamamen gençlerin kendi dünyasını yarattığı, ebeveynlerin hiçbir şey anlamadığı bir terminoloji. Kendilerine özel bir dünya yaratmış gibi bir ruha bürünüyorlar.
Türkiye'de neden böyle popüler? Yani Türkiye'de de birdenbire TT oluyorlar.
Çünkü şöyle bir şey yapıyorlar. Bir çocuğun isteyebileceği, arzuladığı ya da hayal edebileceği ne varsa sanki onun düşüncelerini dile getiriyormuşçasına şarkı sözleriyle ergenleri etkiliyorlar. Şimdi 28 Temmuz'da Tomorrow X Together grubunun Our Last Summer isimli turnesinin belgeseli olacak. Mesela bu grup Covid-19 pandemisinin etkisiyle 2020 yılında We Last Summer ismiyle bu şarkıyı çıkardılar. Ne diyor şarkıda? Pandemi sürecinde şimdi bunlar hiç evden çıkamıyorlar ya, hasret çekiyorlar sevdiklerine, işte alışveriş yapamıyorlar, gezemiyorlar, karantina altındalar.
Alışveriş yapamıyorlar. <laughs>
Onlara yönelik, onların duygularını dile getiren bir şarkıyla piyasaya çıkıyorlar. Tekrar pandemi döneminde Dünyada en çok dinlenen şarkı oluyor. Our Lost Summer turnesine çıkıyorlar. 14 ülkeyi geziyorlar. 14 ülkenin kamera arkası görüntülerinden de para kazanmaya devam ediyorlar. Yani etinden sütünden. Bu arada netizenlerin, hani dedim ya, yani K-pop hayranı, evet, izleyicilerin sendikası.
O da bir sendika mı ne?
Netizenlerin yani K-pop hayranlarının artık farkında olduğu birçok şey var. Yapımcılar bunu da fark etmişler. İşte o 2017'de hani BTS'nin intihar eden o çocukcağızın ardından tüm bu karanlık yönler ortaya çıktığı için adamlar onu da kullanmışlar. Onları daha çok destekleyin stratejisiyle çocuk sömürüsü üzerine kurulu bu sistemi güçlendirmişler. Ve şu anda netizenler yani K-pop hayranları, biz sizin neler çektiğinizi biliyoruz, o yüzden sizi çok daha fazla destekliyoruz diyerek delicesine alışveriş çılgınlığına devam ediyorlar.
Peki Netizen isminin sana nereden geldiğini anlatayım. Hazır mısın?
Dinliyorum.
<laughs>
Evet. Bak bu şekeri sen hak kazandın, ona göre anlat.
Şimdi bir gün Tomorrow X Together bir gün bir şarkısını söylüyor sahnede ve çok güzel bir cümle geçiyor orada, işte hayranların böyle salyalarının akacağı şahane bir şarkı sözü geçiyor ve orada da bir tane hayran dayanamayıp "Vay kardeş sen netiysen" diyor.
Evet. <laughs> Ya sabır çekilir mi bununla sizce sevgili izleyiciler?
Sonra sonra o hayran da bir kendi çapında fenomene dönüşünce bu idol yaratma kültürü de bunu bir sendikaya çeviriyor.
Olabilir mi öyle bir şey? Ya olur mu aslında?
Bütün hikaye bu.
Şöyle olsa olabilir.
<laughs>
Evet, bugün rüküş günümdeyim.
Aslında Barbie yapıyor da olabilirdik yani, hatta iki hazır giyinmişken iki bölüm de yok.
Barbie değil mi? Barbie filmini bilerek yapmadık sevgili izleyiciler. Yani çünkü herkes Barbie'yi konuştu. Biz konuşulmayan ve dikkat çekici filmleri kaçırmamak için sizin için özen gösteriyoruz. K-pop kültürünü eleştirdik. Fakat çok önemli bir şey söyleyeceğim size. 2020 yılında Parazit filmiyle Güney Kore 6 dalda Oscar aldı. Çok önemli bir iş daha yaptılar. Birçok ülkede imza attılar. Neydi bu iş? Squid Game'di ve Netflix'in en çok izlenen dizisi olarak rekorlar kırdı. Şimdi ikinci sezonunu bekliyoruz. Gelecekmiş, anlaşmışlar. Ve orada da hatırlarsanız dalgona şekerleri çok önemli bir metafordu. Her yerdeler. Ama ne yapıyorlarsa iyi yapıyorlar.
Kuzey Kore buna ne diyor? Bütün bunları nereden bakıyor?
Kuzey Kore nereden bakacak? Adam zaten habire ters biliyorsun. Kendisini arayıp sorsak mı? Bağlayabilir miyiz?
Deneyelim.
Deneyelim.
Numarası var.
Kime bağlanıyoruz? Kime bağlanıyoruz?
Hello? Kimsin?
Hayır, sen kimsin? Ben İlke. Sen kimsin?
İlke Kosun.
Kim? Ne diyorsun bu duruma? Güney Korelilerin K-pop kültürüne nasıl bir bakış açısından yorumlayacaksın acaba?
Şimdi asker yetiştiririz diyorlar. Disiplin, Kuzey Kore şöyle kapalı, böyle kapalı.
Evet, evet.
Onlar ne yetiştiriyorlar? Onlar da yıldız yetiştiriyorlar.
Yıldız Savaşları.
Aynı disiplin, aynı disiplin. Esas Star Wars'ta gücün karanlık tarafı onlar. Diyeceğim bu kadar. Favori diyeceğim Candy Popsan.
Hem şakacı hem sevimsizsiniz sevgili Kimciğim.
Hadi füzeni fırlatıyorum.
Aman yok yok, füzemize fırlatma. Diplomatik ilişkilerimizi bozmayalım. Bye bye. K-pop kültürü tüm dünyayı etkisi altına almaya devam edecek. Alan memnun, satan memnun. Görüşürüz.